Akıllı telefon dünyasında parlak fikirlerin gömüldüğü bir mezarlık vardır. Milyarlarca dolarlık bütçelerin, en parlak mühendislik fikirlerinin ve tabii ki o devasa pazarlama reklamlarının sessizce yok olduğu bir yer var. Bugün o mezarlığın kapılarını aralıyoruz. Ama bu başarısız telefonları listeleyen sıkıcı bir tarih dersi olmayacak. Tabiri caizse bu bir otopsi. Büyük umutlarla doğan ancak tasarım kusurları, ölümcül strateji veya bazen sadece saf kibir yüzünden ölen teknolojilerin hikayesi. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bitekno'dan Serdar ve bugün çok ilginç ve eğlenceli bir konuya değineceğiz. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. 2016 yılıydı. Samsung krallığını ilan etmişti. Galaxy Note 7 bir telefon değil bir başyapıttı. Simetrik kavisli tasarımı, kusursuz ekranı ve rakipsiz kalemiyle mükemmelliğe ulaşmıştı. Eleştirmenler hayrandı, kullanıcılar aşıktı. Ve sonra kelimenin tam anlamıyla alevler içinde kaldı. Önce münferit olaylar olarak görüldü. Bir kullanıcı telefonunu yanlış şarj etmiş olmalı. Ama raporlar durmadı. Arabaları yakan, evlerde hasara yol açan, insanların elinde patlayan telefonlar. Samsung 2,5 milyon cihazını geri çekti ve sorunun bataryada olduğunu kabul etti ve güvenli cihazları insanlara dağıttı. Ama durun, daha bitmedi. Sıkıntı burada başlıyor. Güvenli olarak değiştirilen cihazlar da insanların elinde patlamaya başladı. Peki neden? Samsung'un kendi soruşturması trajik bir mühendislik hatasını ortaya çıkardı. Mühendisler o incecik kasaya mümkün olan en yüksek kapasiteli batarya sığdırmak için süper agresif bir tasarım kullanmıştı. O kadar agresifti ki bataryanın nefes alacak ya da normal kullanımda şişmek için hiç alanı yok. Telefon kendi bataryasını eziyor, kısa devreye neden oluyor ve boom, patlıyor. İkinci parti güvenlik bataryalarda ise aceleci üretimden kaynaklanan üretim hataları vardı. Samsung iki farklı tedarikçiden iki farklı felaket yaşamıştı. Sonuç tam bir aşağılanma dostlar. Samsung'un Note 7 cihazı havacılık firmaları tarafından bile tehlikeli madde olarak kabul edildi ve sorun giderilse bile uçaklara alınmadı. Ve hatta bazı havaalanlarında lütfen Samsung Note 7'nizi kapatın anonsları geçiliyordu dostlar. Evet, bunlar bir gerçek. Gerçek yani. Ve bu fiyasko Samsung'a tahmini 17 milyar dolara ve pazarın zirvesindeyken itibarını kaybetmesine mal oldu. Mükemmelliği zorlamanın bedeli kibirdi. Yani dostlar, şimdilerde sürekli Apple'a laf atan Samsung ve ben de bir S25 Ultra kullanıcısıyım ama geçmişte çok büyük hataları vardı ve hala da belki hata yapıyordur. Peki ya bir telefon tehlikeli değilse ama sadece anlamsızsa? Teknoloji dünyası gimmick dediğimiz yani parlak ama işe yaramaz hilelerle doludur. Ve bu kategoride iki devasa fiyasko var. İlk konuğumuz LG G5. 2016'da LG cesur bir fikirle geldi. Modüler telefon. Telefonunuzun altını söküp daha iyi bir kamera modülü veya yüksek kaliteli bir ses DAC'ı takabileceğiniz bir Magic Slot. Kağıt üzerinde bir devrim. Bu modüler telefonlar hep markaların başını yakıyor ama ya pratikte gerçekten bir kabusa dönüştü. Neden mi? Çünkü bu modülü değiştirmek için telefonu kapatıp yeniden başlatmanız gerekiyordu. Evet, yanlış duymadınız. Anlık bir fotoğraf çekmek için harika kamera modülünü takmak istiyorsunuz. Telefonu yeniden başlatın. Bitti mi? Çıkarın, tekrar yeniden başlatın. LG Friends adı verilen ekosistem o iki modülden öteye gidemedi. Ve telefonun kendisi kullanıcılar tarafından yargılandı. Metal görünümlü plastik hissiyattan, oynayan batarya soketinden ve kronik ekran yanması yani ghost sorunundan herkes şikayetçiydi. LG kimsenin istemediği bir soruna, kimsenin kullanamayacağı bir çözüm sundu. Ama gimmick tacının asıl bence sahibi Amazon Fire Phone. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un bizzat desteklediği bu telefon iki sihirli numara vaat ediyordu. Bir, dinamik perspektif. Telefonun dört köşesindeki kameralar başınızı izliyor ve size 3D benzeri bir paralaks efekti sunuyordu. Kulağa havalı geliyor değil mi? Ama pratikte baş döndürücü ve tamamen gereksizdi. İkincisi ise Firefly kameranızı herhangi bir şeye doğrultup onu anında Amazon'dan satın almanızı sağlayan bir düğme. Ve işte ölümcül darbe dostlar. Bu telefon tam anlamıyla bir telefon değil, Amazon'un sadece satış yapmak için kullandığı bir nesneye dönüştü. O kadar bu konuda iddialıydılar ki telefonun içerisinde Google Play Store bile yoktu. Google haritalar yok, YouTube yok, Gmail yok, temel binlerce uygulama yok dostlar. Amazon bu kısıtlı deneyimi iPhone fiyatına, üstelik sadece tek bir operatöre özel olarak sundu. Tepki mi? Felaket dostlar. Lansmandan sadece 2 ay sonra telefonun fiyatı 99 sente düştü. Ve Amazon bu fiyasko yüzünden 170 milyon dolar zarar etti dostlar. Şimdi Jeff Bezos'un servetini düşününce 170 milyon dolar çok küçük gibi geliyor ama sonuçta firma 170 milyon dolar zarar etmiş yani. <laughs> Bence komik bir durum. Bazen donanım mükemmeldir, fikir doğrudur ama telefon yanlış mahallede doğmuştur. Nokia Lumia 1020. Bu bir telefon değil, bir kameralı telefondu. 41 megapiksel, o dönem için akıl almaz bir teknoloji. Saf Purview sensör, xenon flash'ı. Bu cihaz zamanının yıllarca ötesindeydi. Peki neden teknoloji mezarlığında dostlar? Ne oldu biliyor musunuz Nokia'ya? Çok yanlış bir seçim yaptı. Android'i tercih etmek yerine Microsoft bu adamları nasıl kandırdıysa Windows işletim sistemini seçtiler telefonda. Ve buradaki trajedi uygulama açığı olarak bilinir. Bankacılık uygulamanız yok, popüler oyunlar yok, Instagram yok, Snapchat yok. En önemlisi Google uygulamaları yok. Nokia Android'i seçmek yerine Microsoft'u tercih ederek farklılaşmaya çalıştı. Belki Microsoft'un gücüne kandılar ama onların büyük bir hatası oldu. Pazarın %90'ından izole oldular dostlar. Ve evet, ben Nokia'yı o dönemlerde kullandım. Ne yalan söyleyeyim, her şey gerçekten farklı ve güzel hissediyordu. Telefonun tasarımı ve farklı bir işletim sistemi kullanmak da iyiydi. Ama arkadaşlarım o güzel oyunları oynarken ya da sorunsuz bir şekilde beğendikleri uygulamaları indirirken ben hala bile düzelmemiş Microsoft Store'dan bir şeyler bulmaya çalışıyordum. Yani <laughs> rezalet. Ve buradaki ironi acı verici 41 megapiksellik o devasa sensörü işlemek. Telefonun işlemcisi için o kadar zordu ki kamera acı verecek kadar yavaştı. Kullanıcılar iki fotoğraf çekimi arasında 3 saniye beklemekten şikayet ediyordu. Anı yakalamak için tasarlanmış bir kamera anı kaçırıyordu. Ve hala biliyorsunuz ki Nokia bir şekilde pazarda tutunmaya çalışıyor. Farklı modeller çıkartmaya çalışıyor ama artık o eski günleri yalan oldu. Ve son olarak daha kağıt üzerindeyken ölü doğanlara, yönetim kurulu odalarında alınan feci kararların kurbanlarına bakalım. Karşınızda Microsoft Kin, 2010'da sosyal medya kuşağı için tasarlandı. Facebook ve Twitter entegrasyonu odaklıydı. Microsoft bu işe 1 milyar dolar harcadı. Sonuç: teknoloji tarihinin en hızlı fiyaskosu. Kin piyasaya sürüldükten sadece 48 gün sonra iptal edildi dostlar. Kin bir akıllı telefon değildi ama operatör Verizon onu satın almak için müşterilere iPhone ile aynı olan pahalı bir akıllı telefon veri planına zorladı. Hedef kitlesi olan gençler bu planı karşılayamazdı. Daha da kötüsü ne biliyor musunuz? Sosyal medya için yapılan bu telefonda uygulama mağazası yok. Ulan koskoca şirketler nasıl böyle kararlar verebiliyor ya? Harbiden şaşırtıcı ya. Takvim de yoktu. Anlık mesajlaşma istemcisi yoktu. Gençlerin birincil iletişim aracını içermeyen bir genç telefonu. Trajikomik. Ama durun, bu nasıl onaylandı diyeceğiniz bir fiyasko daha var. HTC First, namı değer Facebook telefonu. Vaat telefonunuzu açtığınız anda Facebook akışınızla karşılaşmaktı. Ölümcül hata neydi? Telefonun tüm olayı, yani Facebook Home yazılımı. Lansmanla aynı gün Google Play Store'da ücretsiz bir uygulama olarak yayınlandı. İnsanlar neden 100 dolarlık özel bir donanım alsınlar ki Facebook'a girmek için? Gözünü seveyim, bu nasıl bir düşünce şekli lan? Zaten Android kendini geliştirmek için uygulama mağazasını daha da büyütmek ve uygulama desteğini arttırmak için her yıl milyonlarca dolar yatırım yapıyor. Neden sadece Facebook için insanlar bir telefon alsın? Almadılar da zaten. Satışlar o kadar felaketti ki 15 binden az, bir ay içerisinde fiyatı yine 99 sente düştü. Telefonun tek bir katil özelliği vardı. Kullanıcılar o sinir bozucu Facebook arayüzünü tamamen kapatabildiklerini keşfetti. Geriye ucuz ve saf Android'li bir cihaz kalıyordu. Telefon ancak asıl amacının tersini yaparak bir değere kavuştu. Ve her başarısızlık bir alay konusu değildir. Bunu da unutmayın, iyi dinleyin. Bazıları birer kült klasiğidir. Geleceğe dair bir vizyon sunan ancak zamanın ötesinde oldukları için batan soylu başarısızlıklar. Essential Phone, Android'in babası Andy Rubin tarafından yaratıldı. Vaat saf bir felsefeydi. Logosuz, şişkinlikten arınmış saf Android ve o malzemeler Titanyum çerçeve, seramik arka yüzey bugün bile lüks hissettiriyor. Peki neden battı o zaman? Çünkü 700 dolarlık premium bir fiyata berbat bir kamerayla piyasaya sürüldü. Bir beta ürünü, bitmiş bir ürün fiyatına satıldı. Gecikmeler ve kurucu skandalları da yardımcı olmadı. Satışlar fiyaskoydu. İlk 6 ayda 90 binden az sattı. Ama hikaye burada bitmiyor dostlar. Essential Phone fiyatını hızlıca 400 dolara çekti ve aralıksız yazılım güncellemeleri yayınlamaya başladı. Kamerayı berbat kategorisinden oldukça iyi konumuna getirdiler ve o anda telefon kült bir klasiğe dönüştü dostlar ve zamanın ötesinde bir teknoloji olarak anıldı. Ve son olarak tüm bu mezarlıktaki en büyük hayalet Google'ın Project Era'sı. Bu bir telefon değil, bir rüyaydı. Bir PC gibi yükseltilebilen, elektronik atığı bitirecek, 50 dolarlık temel bir çerçeveyle herkese ulaşacak bir vizyon. Milyonlarca insan nefesini tuttu ve Google projeyi iptal etti. Neden? Çünkü bu rüya bir üretim kabusuydu. Sızdırılan bilgilere göre üretim denemelerinde hata oranları %80'leri buluyordu ve stratejik olarak Google tüm bu odağını tek bir entegre vizyona, yani Pixel telefonlara kaydırmaya karar vermişti. Project Era'nın iptali teknoloji topluluğu tarafından bir ihanet olarak görüldü. Bu sadece başarısız bir proje değil, başarısız bir gelecekti. Teknoloji mezarlığı birazcık korkutucu gelebilir dostlar. Ama bu korkutucu olmaktan öte çıkartılması gereken büyük bir ders mezarlığı. Galaxy Note 7'nin külleri bugünün daha güvenli batarya testlerini doğurdu. LG G5'in gimmickleri üreticilere inovasyonun faydalı olması gerektiğini öğretti. Nokia'nın trajedisi ekosistemin donanımdan daha önemli olduğunu kanıtladı. Ve Essential gibi soylu başarısızlıklar bugünün tasarımlarına ilham vermeye devam ediyor. Başarısızlık ilerlemenin kaçınılmaz bir parçasıdır dostlar. O günün başarısızlıkları bugünün başarılı telefonlarına mükemmel bir şekilde ışık tuttu. Buna benzer videoları daha sık görmek istiyorsanız görüşlerinizi yorumlara yazdıktan sonra beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.